Selamun aleyküm arkadaşlar. Evet, karşınızda kıymayı gördünüz. Kıymayla arkadaşlar çok güzel bir fırın yemeği yapacağız. İnşallah böyle rulo köfte yapacağız. İçinde mantar ve havuç da olacak. Yani sebzeli olacak. Şimdi e, burada yaklaşık bir kilo kıyma var. E, ya, şey yüzde yirmi beş kuzu eti karışık. Kasaplar kendileri ayarlamış hazır kıyma. Şimdi arkadaşlar baharatları sayıyorum. bir çay kaşığı nane, bir tatlı kaşığı soğan rendesi kurutulmuş, bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber tatlı, kimyon bir çay kaşığı, bir çay kaşığı sarımsak rende şeyi kurutulmuş granül, e, yarım çay kaşığı karabiber ve bir tatlı kaşığı tuz. Şimdi arkadaşlar bunları bir güzel böyle döküyoruz. Bir güzel şöyle karıştıracağız. Olay bitti. Yoğurma işlemimiz. Şimdi altına bir jelatin kağıt koydum. Poşet. Ve üstüne de bir tane koyuyorum. Aynı ölçüde. Ve bunu genişleteceğiz. Bu şekil şöyle köşeleri de düzeltebilirsiniz. Jelatinli olmasının avantajı bu. Yani şu poşet çok büyük fayda sağlıyor. Jelatinin üst katmanıyla işimiz bitti. Olay tamam. Şimdi gelelim malzemelerimizi sermeye. Biraz ihtidalli davranacağız. Yani sakin sakin atacağız. Şöyle. Geçenlerde de bir tavuk rulo yapmıştım arkadaşlar. Tavuk rulodaki gibi değil bunun olayı. Bu kıyma olduğu için her türlü şöyle eziklerseniz kıymanın içine saplanır. Hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Ama tavukta öyle bir şansınız yok tabii ki de. Olay biraz daha farklı boyutlara gidiyor. Şunları da kenardakileri de atalım. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim sarmaya başlayalım arkadaşlar. Şöyle.
Evet. Olay bitti dostlarım. Şimdi şurasını şöyle bir kapatalım. Kenarlarını kapatıyoruz. Çıkanlar yine içine girsin. Hop. Bu arada arkadaşlar böyle bir malzeme için bir tane havuç, yaklaşık iki yüz üç yüz gram da e, istiridye mantarı kullandım. Şöyle ek yerlerini kapatıyoruz ki ayrılma yaşanmasın. Zaten bunu aşağıya getireceğim şöyle. Bu şekilde duracak. Şimdi dostlarım şunu şöyle bir saralım ve kenara alalım. Hemen tepsiyi getirelim buraya. Gene yağlı kağıt ama altına bir miktar yağ dökmemizde fayda var. Yapışmasını engeller. Hemen şu şekil yerleştiriyoruz. Evet. Olay bitti. Bu şekil şimdi fırına sallayacağız. Hadi bakalım. Dostlarım, önceden ısıttığımız iki yüz yirmi beş, yukarıya da görelim. Gördüğünüz gibi iki yüz yirmi beş derecede çift alt üst turboda ve on bir otuz üç yaklaşık bir yarım saat duracak. Yarım saat sonra bir daha bakacağız. Hiçbir yere ayrılmayın arkadaşlar. Tam gaz devam. Hadi bakalım. Harika bir eser meydana çıktı. Hemen şimdi affınıza sığınarak şöyle küçük bir parçasını kesin. Bakın içinde göstereyim. Geri kalan kısmı tarumar edildi arkadaşlar. Şöyle iki tane dilim yapalım. Harika bir görseli var. Ve şunu da şöyle bir keselim. Harika. Şimdi sevgili dostlarım, affınıza sığınarak tadına bakacağım ama evvela şu bibere biraz tuz atacağız. Çünkü buna hiç tuz atmadım. Evet. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bir evvela şunu keselim.
Bismillah. Ve dostlarım şimdi buna bakalım. Şöyle iç kısmından ağır malzemesiyle birlikte. Bismillah. Hmm. Harbi bayağı güzel oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. bir kilo kıyma aldınız. kırk lira para verdiniz. yirmi lira yarım kilosu. Kilosu kırk lira ya da kırk beş lira neyse. Ben marketten kırk liraya aldım. kırk lira para verdim. Pişirdim. Böyle yanına garnitürler yaptım. İkişer ikişer koydum. Yaklaşık altı kişilik yemek olmuş oldu. Yani o da kaçar gramdan olmuş oldu? İşte yüz elli gramdan altı kişilik yemek olmuş oldu. yüz elli gram da her türlü yetiyor. Yanına da şöyle bir tane biber koyduğunuz zaman var ya, öf diyelim ağzına kadar doyar yani. O kişi. Arkadaşlar video bu kadar. Harika bir görseliyle birlikte artık kapanışı yapalım. Videoyu beğendiyseniz, faydalı olduysa, hoşunuza gittiyse bir beğenme butonuna basmayı ve halen de abone değilseniz dostlarım şu anda tam zamanı. Hiç vakit kaybetmeyin, abone olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle ve ümidiyle. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun. Bay bay.